Ey bu gecenin ve biraz sonra olacak sahurun Rabbi olan Allah'ımız! Bizi iftarlara ulaştırırken günahlarımızdan arınmış olarak orucumuzu açmamızı nasip eyle. Amin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina
Hay Allah'ı!
Bu bizim yeni dergahımızda, yeni yolumuzda ilk Ramazanımız. Ne mutlu bize ki Rabbim mağfiretinin üzerimize yağmur gibi yağdığı bu aya yine kavuştuk. Lakin yazık ki hepimizin dimağını ve yüreğini titreten bu Ramazan ayı çoğumuz için bir açlık imtihanı gibi bilinir. Hatta öyle ki işimizi gücümüzü aksatır diye bakılır. Bu fakir dahi Ramazan'ın bereketini ve feyzini şeyhinin kanatlarının altına girince anladı. İşte bu sebeple dervişan Ramazan'ın hikmetini insanlara anlatmalı. Bu kutlu ayda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vahiy ile müjdelendiğini bildirmeli.
Acıktın mı sen?
Lakin her şeyden evvel paylaşmalı. Sevgimizi, <laughs> hoşgörümüzü, rızkımızı ve dahi sevincimizi paylaşmalıyız. Zira evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise kurtuluş olan mübarek Ramazan'ı ancak böyle idrak edebiliriz.
Acıktın mı sen? Ne oldu?
Selman'ım. Lebbeyk şeyhim. Aşımızdan birazını alıp Asım Efendilere varasın. Bu dergahı yaparken bize çok yardımları dokundu. Onlarla rızkımızı da sevincimizi de paylaşasın. Eyvallah şeyhim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun.